Hakim bin Hişam Ukaz panayırında gözleri zeytin siyahı bir çocuk görünce yaklaştı yanına, sordu: ey çocuk, senin adın nedir? Usulca başını kaldırıp Zeyd bin Harise'dir deyiverdi. Takıldı peşine, geldi Mekke'ye. Önce Hazreti Hatice, sonra Hazreti Peygamber ve o kutlu güzel kapıdan girmiş oldu köle pazarından gelen bu gözleri zeytin siyahı güzel çocuk. Öyle kutlu bir haneye, öyle güzel bir haneye gelmişti ki bir köle pazarından, öyle nasipti ki bu. Sevgililer sevgilisi, dünyaya gönderilmiş son peygamber, onun gözlerinin derinliklerine, onun gözlerinin derinliklerine dalmak, doyasıya bakmakla nasiplenmiş bir yiğit. Sonra onun ellerine dokunmakla nasiplenmiş, onun yanı başında oturmakla nasiplenmiş bir yiğitti Zeyd. Hazreti Peygamber onun yetimliğini hissetmesin diye, onun yetimliğinin mahzunluğunu fark etmiş olsa gerek, bir gün şöyle bir taşın üzerine çıkardı Zeyd'i ve elinden tutup göklere yükseltip, herkes duysun ve bilsin ki bundan böyle Zeyd benim oğlum ve varisimdir demişti. Risaletten sonra onlar sizin evlatlarınız değil, onları babalarının adlarıyla anın ayeti gelene kadar o topraklarda yaşayan herkes ona Zeyd bin Muhammed diyecekti. Muhammed'in oğlu Zeyd. İşte o güzel çocuğun iki zeytin siyahı gözleri vardı dostlar. Hazreti Peygamber'in gözlerinin derinliklerine dalan iki göz. Sonra onun iki altın beyazı elleri vardı. Hazreti Peygamber'in ellerini kıyamadan titreyerek tutan iki el. Lakin biz Zeyd'in iki gözlerinden bir göz olamadık ki bakalım sevgili. Onun iki elinden bir el olamadık ki bir kez tutmuş olalım yaşayıp dururken. Böyle kutlu bir iklimde, böyle güzel bir günde, böyle güzel bir şehirden sesleniyor ve diliyoruz. Ellerimizi gökyüzüne açıp dua ediyoruz ki, Ya Rab, bir kez düşümüzde görelim sevgiliyi. Bir kez düşümüzde görüp gözlerinin derinliklerine doyasıya bakalım. Ve Zeyd'in gözlerini beraber söyleyelim dostlar. Aşk'ına yandığı inci gözlerini gördü Zeyd'in gözleri. O an geçmişti anadan, babadan, yardan. Taif'te ve Akabe'de sımsıkı tutmuştu ellerini. Heyhat ki biz olamadık Zeyd'in gözleri ve elleri, gözleri ve elleri.
Zeytin siyahıydı Zeyd'in gözleri, Doyamazdı sana bakmaya ey Nebi. Zeytin siyahıydı Zeyd'in gözleri, Doyamazdı sana bakmaya ey Nebi. Heyhat olamadı Zeyd'in gözleri, Bakamadık sana bir kez sevgili. Heyhat olamadı Zeyd'in gözleri, Bakamadık sana bir kez sevgili, sevgili. Adım atacak görürsem seni, ne olur bir kez göreyim düşümde. Daha güçlü bir sesle. Adım atacak hal kalmaz bende, görürsem seni. Ne olur bir kez göreyim düşümde seni. Altın beyazıydı Zeyd'in elleri, Kıyamazdı elin tutmaya ey Nebi. Heyhat olamadı Zeyd'in elleri, Tutamadık bir kez nazlı sevgili, sevgili. Adım atacak hal kalmaz bende, görürsem seni. Ne olur bir kez göreyim düşümde. Daha güçlü bir sesle söylüyoruz. Adım atacak hal Görürsem seni, ne olur bir kez göreyim düşümde seni. Adım atacak hal kalmaz bende görürsem seni. Ne olur bir kez göreyim düşümde seni. Ha, ha, düşümde seni.